Bugün e, boss oynuyoruz. Aa, hem de Türkçe. İntikamınızı alma zamanınız geldi. Duvara vurmak için Joe'yu sürükle ve fiske vurun. Joe kim? Memnun olmadınız mı? Menüdeki boks oyuncağını seçmeyi deneyin. Tamam. Oo, ben bunu oynamıştım. Silahı kullanmak için dokunun. Patron! Patron, patron, patron. Patron! Öl lan. Öl patron. Müdü, menüden diğer silahları satın alabilirim. Yay ve ok. Patron, gel bakayım şu tarafa. Patron, patron seni döveceğim. Patron. Patron seni döveceğim. Öl patron. Öl patron. Patron sana combo yaparım. Tatlı var. Oo, hadi tatlı iyi ama çok pahalı. Havai fişek var. He, bu şey bunlar. Tamam. Patron. Yeni patron. Benim adım. Oo, kendi patronumuzu yapıyoruz. Ben kız olsun istiyorum. Kız patron. Oo, çok tipsiz oldu. Çay. Çaylak. Yok, olmaz. Çok tuhaf oldu. Şapkasız olsun. Bıyık istemiyorum. Sakal da istemiyorum. Bu iyi. Tamam. Evet, bence bu. Ödemeli ta tatil sanırım tek boyun boynuzlu at da isteyeceksin. Seni öldürürüm kadın. Öl. Ne yapıyor bu böyle?
Sen bak bana bak. Sahne var. Mağaza var. Silaha gel. Oo, seni vururum. Seni vururum. Seni vururum. Telekinsiz. Neyse ya, ben biraz tokat atayım buna. Hayya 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 hayya. Oo, gözleri acıdı. Ay kıyamam, hoppa. Bak şimdi. Bak bak bir şey yapacağım. Hoppa. Havada vuracağım. Dur. Dur dur havada vuracağım. Dur şimdi hoppa. Vuramadım. Şimdi döv. Öldür patronu. Patron. Özür dilerim patron. Patron. Etrafa su saçıyorum. Oo, patron öldü. Patron öldü. Hoşça patron. Patrona fıçık yapacağım bak. Heh, uyandı. Patron fıçık sana patron. Bununla çok iyi para kazanıyorsunuz ha. Biraz yapalım bakalım, şöyle para kazanayım. <laughs> Çok eğlenceli. Ama boss ne demek onu bilmiyorum. Patron mu acaba? Seni işten kovacağım. Bir topun ucunda, bir topun ucunda mı? Sen kimi kovuyorsun işten? Kadın. Seni döverim ha. Tamam, şimdi silah aldım. Evet, bunu aldım. Tamam. O rengi de değiştirebiliyoruz. Vay. Kırmızı. Ne güzel rengi değiştirebiliyoruz diyecektim de şey oldu. Oh yeah. Hiçbir yerin kanamadım, o kadar silahladım. Aa, ne oldu? Hı. Al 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 al. Neyse ya, bence <laughs> benim en sevdiğim. Bunu buraya koyuyorsun. Bunu açınca vuruyor. Peki şu var mı? Bakın. Ben ekran döndürüyorum. Yok mu? O olmadığı için seni öldüreceğim. Oo balta. Oo kirek. Hadi kürekle saldıralım bakalım. Sigortamı bunu kapsayamayacak. Whee! Bu mu şimdi senin görevin?
Tam ellerin üzerine koyduğum bana yardım et. Bu ne? Vay, bir silah parçası düştü. Sende silah mı var kadın? Menü için dördüncü silah kategorisine yay ve ok seçin. Açtım menüyü. Dörde geldim. Yay ve ok. Dur, neredeydi o? Ha, silah şuraya gel. Yay ve ok nerede? Heh, aynen. Yayın üzerinde kur simgesi dokunun. Kur demiyor burada. Burada kur demiyor. Şimdi silahınızı kurması için oldu bile. Wihi. Artık e, arkana kollasan iyi edersin. Tamam, arkandan vurayım. Hatta bakın. Up, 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 up. Hayya, hayya, hayya. Sen kollasan daha iyi olur canım bak. Ay, ay. Oo, kilidi açıldı. Vururum seni. Vur. Bir şey değil canlarım. Görevimdi. Arkadakiler seviniyor. Pislik kadın. Bakın şimdi uyansın, size bir şey yapacağım. Heh, uyandın mı? Bak şimdi böyle dur. Kafadan tutun. Kafadan tutun, tamam mı? Sonra bunun altından tutun. Çekin. Kafası kopar. Evet bak demişti yani. Bilirsin. Bir de ben şöyle de yapıyorum şimdi, elinden tutup dur. Şu taraftaki bacağından tutuyorum. Tamam mı? Sonra şuradaki elinden tutacağım, dur. Dur şimdi elinden tutmalıyım. Elinden biraz kaldırayım da. Hop, şimdi şu elinden tutacağım. Tutamayacağım. Tut şu elini be. Gel buraya. Çok güzel. Fıçık. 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 Hop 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 hop. Hmm, neyse arkadaşlar, bu böyle bir oyun işte. Güzel. Yani eğer yüklemek isterseniz yani adı Boss. Hatta şurada yazıyor. Boss Room diyor. Bakın. Burada. Burada. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşçakalın, sağlıklı kalın ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.